O depremden etkilendi mi burası Saniye teyze?
Biraz şey, bu benim, bunlar benim buraya kadar, onların amcasının.
Ha. Ha, hisseli burası.
Yüz elli, yüz elli.
Burası da senin odan ha?
Evet.
Ay kurban olurum, çok güzel odan. Bak eski ev ama çok güzel maşallah bak.
Yok be.
Hmm.
Esma'ya göster, Esma'ya.
Esma'ya göstereyim. İyi günlerde otur Saniye teyzem.
He.
seksen yaşında pırıl pırıl teyzesin sen.
seksen üç, seksen dört.
seksen üç maşallah sana.
Ya. Annen kaç yaşında?
Annem yetmiş iki yaşında.
Burada kaldırıyorum ara sıra. Bir burada tozla şey, betani, battaniyeleri.
Ha.
Burası gene oğlumun işte.
Ha.
Bulaşıkları yıkadım, koydum orada.
İyi. Aferin sana. Vallahi maşallah gençler utansın. Bak genceciksin.
Utansın değil mi?
Değil mi? Gönlün genç. Ana.
Çiçek de severim çok bak.
Çok güzel ama çiçeklerin.
Ne, sen de var da fesleğen yapsaydı.
Hmm.
Verirsin sen.
Al, alırım fesleğen yaparım.
Fesleğen. Seyana, seyana.
Teyzem Arnavut bu arada. Seyhan'a da veririm.
Ver yapsın, ovalasın.
Tamam. Tamam.
O şeyi iner o burada.
Arı arı soktuğu için mi vereceksin onu? Arı arını soktuğu yeri mi ovalayacak Seyhan?
Ortanca bunu. Arı. Evet, evet. Ortanca dikiyorum. Çok vardı ama veriyorum öyle.
Ha. İyi yapıyorsun teyzem. Allah razı olsun.
Nane bak diktim, soğan dikiyorum, pırasa dikiyorum, biber bak.
Ay maşallah. Burası hisseliymiş teyzemin evi. Birkaç kardeş, evlat birlikte oturuyor.
Kocana göster. Hey.
Gösteririm.
Bak zeytin veriyorlar. Topladım iki çuval yaparım biraz ya.
İyi yaptın. Ha, yağ mı yapacaksın, zeytin mi yapacaksın onunla?
He?
Yağ mı yapacaksın, zeytin mi?
Ya ya.
Yağ yapacaksın. İyi.
Biraz.
Soğanları da yapmışsın.
E, soğanları da yaptım. E, şey, marulları, şeyleri.
Maşallah. Ya ne varsa sizde var teyzem.
Dalya vereyim sana, ne pembe açar mı açmamış da.
Ha.
Böyle açardı pembe katmerli.
Dalya he. Hmm.
Bak vereyim sana.
Sen buralarda doğdun büyüdün değil mi?
Evet.
Mübadeleyle gelip.
O komşuların o tarafta.
Bak bunlar hep eski ev. O taraf komşuların. Eski evlerden bir siz kaldınız teyzem. Başka kimse kalmadı o insanlardan.
Ya ya. Ya ya.
Maşallah size. Allah sana can sağlığı versin. İyi ki varsın.
Allah sana da.